Ayasofya'nın ibadete açılması sırasında, ki bir bölümü zaten cami halindeydi, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın elinde kılıçla hutbenin dışına çıkarak Atatürk'e lanet okuması ülke çapında büyük ve haklı bir tepkiyle karşılaştı. İstifaya davet edenler oldu. Suç duyurusunda bulunan vatandaşlar oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri de bugün Anıtkabir fotoğrafı paylaşmış. Onu da bir mesaj olarak algılıyor toplum. Şimdi Ayasofya açılışının arkasından bazı köşelerde hilafet çağrıları da yapıldı. Yani genel olarak bütün bunlardan, bu hilafet çağrılarından ve bu çekişmeli havadan, lanet okuma olayından bir Diyanet Başkanı'nın, yani Atatürk'ün kurduğu bir Diyanet kurumunun başındaki kişinin siyasetin içine bu kadar girmesi ve Atatürk gibi bu ülkenin kurucusuna, kurtarıcısına lanet okuması, bunun algılanması tabii son derece kötü oldu ve bir kaotik görüntü içinde Türkiye. Acaba bu görüntü nasıl etkiler ekonomiyi? Önce onu sorayım.
Şimdi ortaya çıkan durum hani döviz, faiz, borsa tartışmasının çok daha üzerinde çok vahim bir durum. Çünkü borsa, faiz, döviz düşer çıkar. Bunu konuşuruz. Bunu sabaha kadar da konuşuruz Ruhat Hanım. Çok ondan sonra bence çok derinlikli olan bir konu değil. Ancak derinlikli olan bir konu var ki Türkiye Cumhuriyeti'nde maalesef çok ciddi şekilde Atatürk ilke ve inkılaplarına düşman olan, aslında kadınlara doğrudan düşman olmayan ama Atatürk Cumhuriyeti'nin kadın ve erkekle omuz omuza beraber yürünülen bir medeniyet projesi olmasından dolayı fevkalade rahatsızlık duyan insanlar var. Bunlara bakıyorsunuz, bunların bazıları istiklal mahkemelerinde yargılanmış olanların torunları vesaire böyle geliyor. Efendim Atatürk Samsun'a ayak bastıktan sonra iki tane kongreyi gerçekleştirmeden önce onu tutuklamaya kalkışan efendim ondan sonra subayların torunlarının bugün ondan sonra bakıyoruz ki işte etrafta dolaşıyor önemli mevkilerde. Şimdi anlaşılıyor ki Türkiye çok başka bir yere doğru gidiyor. Türkiye aslında bir zamanlar bu işgal kuvvetlerinin, İngilizler de başta olmak üzere işgal kuvvetlerinin başaramadığı işi, askerle başaramadığı işi farklı kanallardan başarmaya çalışmalarını adeta gösteren bazı emareleri sunuyor bize Türkiye. Yani mesela kurucu lidere lanet okumak büyük bir cüret. Ama bu cürete karşı o camiyi dolduranlardan bir kişi bile ayağa kalkıp bir itiraz etmiyor. Mesela iyi ki ben orada değildim. Çünkü elinde yani bir kılıç taşıyan birisi var orada. Kılıcı doğru dürüst taşıyamıyordu. Öyle gözüküyor. Çünkü kılıç taşımak başka bir şey. O mangal gibi yürek ister ona. Yani isim vermeden birilerini lanetlemek cesurane bir iş değil zaten. Ama yani elinde kılıç tutmasını bilmeyen bir insanın elinde yalın kılıç düşmanı memleketten kovmuş, kadına erkeğe bağımsızlığını vermiş Cumhuriyet'in kurucularına lanet okunması da bir tuhaf yani. Yani bu böyle insanların yüreğini nasıl kaldırıyor ben bunu anlamıyorum. Yani orada ben ticaret odası başkanları da vardı, bazı eski siyasetçiler vardı, hocalar vardı, üniversite hocaları vesaire. Şimdi orada hutbenin dışında ya da içinde fark etmez. Mikrofonun şevheti değil sadece bu. Böyle mikrofonun bazen hezeyanına kapılır, saçma sapan şeyler konuşursunuz ama bu bayağı ölçülü, maksatlı yapılmış bir şey. Kime göz kırpılıyor? Burada belli ki bir konsolidasyon planı var. Yani muhafazakarlık şemsiyesi altında ya da kisvesi altında mecburen yapılacak olan bir erken seçim öncesinde bir konsolidasyon planı var. Bunun ekonomiye kötü mü etki yapacağı, olumlu mu etki yapacağı konusunda bence hiç kimsenin umurunda olmayan bir konu. Yani dışarıdan bakıldığında Türkiye'de bir müze, bize yani kuruluş kurulduğunda Müslümanlığın var olmadığı, yani 542 yılında bitmiş bir şeyden bahsediyorum, ibadethaneden bahsediyorum, Ayasofya. 570 yılında Hazreti Muhammed Efendimiz dünyaya gelmiş ondan sonra. Müslümanlığın ortaya çıkışı da 622 yılı olarak gözüküyor. Şimdi hal böyleyken neredeyse 100 yıl önce, Müslümanlıktan 100 yıl önce ortaya çıkmış, daha evvel putperest tapınağı olarak aslında geri öyle çünkü. Onun üstüne inşa edilen bir yerde biz bir camiye dönüştürme gösterisi yaptık. Olabilir. İnsanlar heyecanlanmıştır. Hadi diyelim ki fetih sürecine de girdik. Yani elde kılıç alıp hani hutbe okumak Türkiye Cumhuriyeti düşmanlarına karşı fetih ruhuyla birleşmiştir. Eyvallah, buna da tamam dedim Ruhat Hanım. Ama sen durup da kılıcı daha doğru dürüst tutmayı bilmiyorsun. O kılıçla yaşamış, gözünü budaktan sakınmadan memleketi düşmandan kurtarmış, kelle koltuk yaşamış kahramanlara sen dil uzatıyorsun. Yani o zaman sen bunu bilerek yapıyorsun. Yani bunu sadece bir hezeyanla yapmıyorsun. Şimdi bu Türkiye'nin aslında batıdan değil sadece, medeniyetten, Türkiye'nin bilimden, Türkiye'nin tarih bilincinden aslında koparılmaya başlandığını bir işareti. Bunu rahmetli Erdoğan Alkin ki burada hem muhafazakar hem de solcu taraftan olsun herkesin saygısını görmüş bir bilim insanıdır babam. Babam bunların olacağını bana söyledi zaten. Babamdan daha önceye gelelim. Mustafa Kemal Atatürk de Çeşitli söylevlerinde böyle şeylerin olabileceğini zaten gösterdi. Ama ben yine de Ruhat Han'ın Türk milletine güveniyorum. Yani Türk milleti bir kere vefalıdır. Böyle yani geçmişini hatırlamaktan aciz, kadın düşmanı yani %1 bile olmayan gerici takımına bu ülkeyi teslim etmeyecek. O yüzden şimdi bunları biz hani ekonomi, sanayi desek, ticaret desek, esnaf desek, döviz desek, borsa desek, faiz desek zaten kızıyorlar. Bunlardan bahsetsek anlamazlar zaten. Ama burada anlaşılan şu ki safsata siyaseti, yani Yalın Alpay'ın kitaplarında hep anlatılan post-truth siyaseti ortada. Bir söylem yapacağız biz ve biz kendimizi şu şekilde göstereceğiz ve bunun ekonomilere yansıması umurumuzda bile değil şeklinde bir yaklaşım var burada. O yüzden bunun ekonomik yansımasının ne olabileceğini düşünüyorsanız Türkiye'nin giderek radikalleştiğini, batıdan değil sadece öz değerlerinden koptuğunu görenler elbette ki Türkiye'de yatırım yapmaktan imtina edecekler. Nitekim de öyle oldu zaten. İşte Volkswagen yatırımını şimdilik hani ertelemiş gibi yaptı ama bence yapmayacak. Yabancı sermaye de bu giderek radikalleşen söylemlerden çekinecek ondan sonra. Yani haklı bir davamız var Libya'da. Bakın onun da altını çizeyim. Orada da haksız konuma düşeceğiz bu gidişle. Suriye'de Türkiye'yi terör yatağına çevirmiş olan terör gruplarına karşı verilen mücadelede haksız duruma düşeceğiz. Ben bunlardan korkuyorum. Yoksa şöyle diyeyim, yani bir dış politika ve iç politika halkın refahını arttırmak için. Eğer halkın refahı artmıyorsa bu politikaların sonucunda bunu bir sorgulamak lazım. Ha diyeceksiniz ki ya arkadaşlar 15-20 yıl refahı unutun. Çünkü Türkiye'nin burada 100 yıllık, 200 yıllık menfaatleri yatıyordur. O yüzden biz böyle davranıyoruz dersin. Bu da denmiyor Ruhat Hanım. Zaten beni en çok endişelendiren bu. Habire bir şey söylüyorsunuz, sen büyük resmi görmüyorsun. Ya arkadaş bu nasıl büyük resimmiş ki ben görmüyorum. Hani 51 yaşında adamım. Ondan bilimle, fenle yoğrulduk, tarihle yoğrulduk. Yani sen görüyorsun, biz göremiyoruz. Bu hani Lozan'daki gizli maddeler gibi böyle atmasyon hani laflar var ya, tam onun gibi yani. Bunlar görüyor, biz görmüyoruz. Yani memleketin en akıllı insanları, en bilgili insanları, en eğitimli insanları göremiyor bu büyük resmi. Bu arkadaşlar görüyor. Bence Ayasofya'nın müzeye çevrilişi de siyasi bir karardı. Ayasofya'nın ibadete tamamıyla açılışı, zaten ibadet yapılıyordu içeride de, tamamıyla ibadete açılışı da siyasi bir karar. Ve göreceksiniz bunun tekrar müzeye dönüştürüldüğü gün de gelecek, o da siyasi karar olacak yani. O yüzden bunun, ha Avrupalılar bunu çok önemsiyor mu diyorsanız bence Avrupalılar bunu çok önemsemiyorlar.
Evet.
Yani bir tane kilisenin camiye dönmesi ya da müzeyken camiye dönmesine kafaya takmıyorlar da Türkiye'nin öz değerlerinden uzaklaşmasına çok kafayı takıyorlar. Bunu ayrıca söylemek istiyorum.
Evet, sanki bazıları bir takım yaptırımlara başladılar gibi haberler de çıktı. Rusya çok fazla tepki göstermedi ama Yunanistan mesela bayağı tepki içerisinde. Ben aslında bu hilafet çağrıları ve Orta Doğu ülkelerine doğru bir gidişin ve bu Türkiye'deki kaos havasının ekonomiye nasıl yansıyacağını, yani tabii ki dışarıdan bakınca bir karışık, karma karışık bir görüntü ortaya çıktı.
Şimdi
Yani insanlar mutsuz Türkiye'de, ekonomi zaten kötü, işsizlik zaten tavan yapmış.
çok net, bu sorduğunuz soru güzel bir soru. Fakat Türkiye'nin Orta Doğu'ya doğru döndüğünü ben düşünmüyorum. Dönsek bile bizi orada kabul edeceklerini düşünmüyorum. Çünkü gerçekten bizi kendi itikatlarınca dümdüz Müslümandan saymıyorlar. Acı ama gerçek. Bunun nedeni Atatürk Cumhuriyeti'nin laik bir cumhuriyet olması, Orta Doğu'da tamamen yani şeriaya bağlı olarak yaşayan insanlara zaten bir kere nefret ettirmiş. Artı bir de şöyle bir iddiaları var. Atatürk bu cumhuriyeti kurarken onları unutmuş diyor. Misak-ı milli sınırların dışında kaldıkları için bu kahraman komutanın niye bunları da içine almadığını, niye kurtarmadığına dair de böyle hurafe bazı sözler yapıyorlar. Şimdi bakın, Türkiye hilafeti ilan etse zannediyorlar mı ki Orta Doğu'daki bütün Müslümanlar ya da dünyadaki bütün Müslümanlar yaşasın ya, ondan sonra Türkiye'nin bayrağı altında, ondan sonra biz artık birleşiyoruz, bütün Müslümanlar Türk bayrağı altında birleşecek. Yok ya, böyle bir şey yok ya. Bu bir kompleks. Bu kompleksin nedenini söyleyeyim size. Çünkü gericiler, gerici derken sadece dinle alakalı değil. Bir şekilde cahiliye zamanını özleyen insanlar var. Yani kadına kötü davranılan, eşit muamele yapılmayan, hayvana kötü davranılan, diledi astığı, astık, kestiği, kestik. Bu zamanları arayan tuhaf bir böyle şey var, insan türü var. Şimdi bu insan türü Atatürk Cumhuriyeti içerisinde kendine yer bulamıyor. Bulamaz. Çünkü onların iddia ettiği şekilde de değil İslam. Yani bizim gibi entelektüel kişileri hani zayıf Müslüman olarak nitelendiriyorlar. Ben bakıyorum bunların konuştukları meselenin dinle alakası yok. Biz çünkü öyle ya da böyle bir şekilde mürekkep yuttuk. Alnımızda secdeye değdi. Yani dinle alakalı hiçbir şey bilmeden tamamen cahil halk kitlelerini uydurdukları tefsirlerle haşa kandırıyorlar. Çünkü büyük bir kompleks içindeler. Atatürk Cumhuriyeti içerisinde kendine kimlik bulamayan, yer bulamayanların ortaya çıkardığı tuhaf bir durum. %1 bile değil bakın bunu seslendi. Yani ancak ben diyorum ki bu savları bile bir safsata. Yani bunu şöyle diyorlar, kendilerini Türkiye Cumhuriyeti'nin Müslüman vatandaşı olarak görüyor. Fakat Arap çöllerine gittiği zaman oradaki işte Müslümanların arasında kendini eksik hissettirecek muameleye tabi olduğu için sürekli olarak şeyde kendini aşağılanmış hissediyor ve itilmiş kakılmış hissediyor. Bu bir kompleks. Ve zannediyor ki ya Müslümanlık en şaşalı zamanını Türklerle yaşadı.
Osmanlı bayrağı altında. O yüzden bunu hayallerini görüyorlar. Halbuki bilmiyorlar ki bu iş onları nereye getirdi. O tip kafaları nereye getirdi. Şimdi ben çok iyi biliyorum. Şimdi Adnan Menderes hiçbir zaman benim tasvip etmeyeceğim bir şekilde idam edildi. Yani nasıl olabilir yani böyle bir şey? Bir Türk, bir başbakan modern değil mi dünyada böyle idama mahkum olur mu veya infaz edilir mi? Ne saçma sapan şey. Ama Adnan Menderes de aynı şekilde meclise gidip siz isterseniz efendim hilafeti de getirirsiniz geri falan filan diye konuşmalar yapıyordu. Bakın bu konuşmadan sonra iyi yere varmaz. İyi yere varmaz, bize 40-50 yıl kaybettirir. Toplumu birbirine düşürür. Yani şimdi Ayasofya Camii açılmış. Herkes de memnun hayatından ve kılıçla da çıkmışız. Eyvallah diyorum. Bakın tekrar ediyorum. Demek ki fetih süreci başladı. Türkler artık gücünü gösterecek. Ya bunun sonucunda memleketin en kahraman bahadırlarına lanet okuduğun zaman o bütün o coşkuyu öldürüyorsun. Yani buna destek veren insanlar da bir anda hoppa bak bu da nereden çıktı deyiver. Yoksa herkesin yüreği iyiydi, milliyetçi arkadaşlar, ülkücü arkadaşlar hepsiyle konuşuyor. Diyor ki bir çuval inciri berbat etti diyor bir kere. Ama Diyanet İşleri Başkanı bu konuşmayı tek başına kendince söylemiyor. Hilafet sohbetini açanlar bunları tek başlarına kendince konuşmuyorlar. Bunların hepsi iç siyasette yepyeni bir konsolidasyonun ayak sesleri. Çünkü ben anlıyorum ki daha önceleri kendilerine pek paye verilmeyen, pek başarılı olacağı zannedilmeyen Ahmet Davutoğlu ve aynı zamanda Ali Babacan ekibinin anlaşılıyor ki AK Parti'den umulandan fazla bir parça koparacağını, daha fazla oy çalacağı korkusu şu an AK Parti'nin içinde yerleşmiş durumda. Olmasa zaten böyle şeyler olmazdı. Ya daha 6 ay evvel ne Ayasofya'sı kardeşim? Daha Sultanahmet'i dolduramıyorsunuz diyen Sayın Cumhurbaşkanı 6 ay sonra burada yani en saflarda Ayasofya'yı açmak için uğraşmazdı. Demek ki bu iç siyasette AK Parti ve Cumhur İttifakı sıkıntılı, sancılı bir süreç içerisinde bu yeni oluşumlar Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan oluşumunun haddinden fazla oy alacağına dair anketler ortaya çıktığı zaman bu şekilde tekrar safları konsolide etmeye çalışıyor. Ama ne pahasına? Çatışma pahasına. İnsan, bizim gibi insanların moralini bozmak, üzmek, Türkiye ile alakalı olarak ondan sonra hakikaten olumsuz soru işareti düşüncelere sevk etmek, yabancıları korkutmak. Bunların pahasına ya biz bu koltuğa oturalım, bir seçim olsun, bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha kazanalım diye yapılmışsa hakikaten ben çok üzülüyorum buna. Ve tekrar söylüyorum, Diyanet İşleri Başkanı'nın yaptığı konuşma Hiçbir zaman unutulmayacak. Bunu iyi bilsin yani. Bizim her zaman hafızalarımızda kalacak. Bir gün nasılsa bu görevleri bırakacak, emekli olacak, aramızda dolaşacak vesaire. Herkes ona sırtını dönecek. Çünkü Türkiye'nin kurucu babasına lanet okuyup hilafet çağrıları yapan insanlara adeta muz orta yapıp buyur bak size gollük pas verdim diye.
Sayın Alkin, tabii ki Diyanet İşleri Başkanı'nın, yani Atatürk'ün kurduğu, tekrarlayalım, Atatürk'ün kurduğu kurumun başındaki kişinin böyle bir şey söylemeye cesaret etmesi tabii kabul edilir bir durum değil. Fakat onun konuşmasından sonra sosyal medyada işte o hilafet isteklerini söylerken Atatürk'e de ağızlarına geleni söyleyip Atatürk'ü Koruma Kanunu'nun kaldırılmasını biliyorsunuz istiyorlar.
Doğru.
Şimdi bu konuyu bir tarafa bırakalım. Tabii bu kabul edilir gibi bir durum değil. Bu Türk,
Bu arada ben AK Parti sözcüsü Sayın Ömer Çelik'e de teşekkür ediyorum. Ömer Çelik bugün hakikaten bir Türk aydınının, bir Türk siyasetçisinin, aydınlık zekaya sahip bir insanın yapacağını yaptı. Ve Cumhuriyet'in kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk silah ve çalışma arkadaşlarına sonsuz teşekkürlerini ifade eden önemli bir sosyal medya paylaşımı yaptı. Bunun da altını çizmek isterim yani. Sezar'ın hakkında Sezar'a vermek lazım.
yani hakikaten ona teşekkür gerekir. Fakat aslına bakarsanız o Diyanet İşleri Başkanı'nın da yerinde durması tabii tepkilere sebep oluyor hala ve olacaktır.
Ya Sayın Cumhurbaşkanı dur, dur dedikçe duracak. Hiç merak etmeyin. Git dediği zaman gider.